Birkaç yıl önce hayatımı değiştirmek için gerçekten ciddi bir adım atmaya karar verdim. Araştırma yaptım, yüzlerce saat YouTube videoları izledim ve bana en uygun olan iş planını seçtim. iki ay boyunca haftada sadece dört saat çalışarak şimdi bir multimilyoner oldum. Evet, tabii ki öyle. Buna inanıyorsanız size bir köprü de satabilirim.
Şimdi bu köprü senin mi?
Evet, benim.
İşin gerçeği yan ek işlerle ilgili çalışmak, bunlarla ilgili videolar izlemek sizi sadece sonsuz bir tavşan deliğine sürüklüyor. Bir videodan diğerine geçip duruyorsunuz, iyi bir para kazanma yolu bulma umuduyla saatler harcıyorsunuz ama sonunda kaybolmuş, kafası karışmış ve belki de bunalmış hissediyorsunuz. Şimdi size dürüstçe söylüyorum, hayatını gerçekten değiştirmek isteyen biri için yan işler çözüm değil. Yan işler bir dikkat dağıtıcı, hızlı bir çözüm arayışı, biraz kolay para kazanma çabası. Ama sizin zamanınız ve enerjiniz sınırlı. Boş zamanınızı işte böyle küçük paralar kazandıran ek işlerle doldurarak sürekli kendini tekrar eden amansız bir döngüde dönüp durursunuz. Ben size farklı bir şey önereceğim. Küçük hedefler yerine hatta daha büyük hedeflere odaklanabilirsiniz. Bu videoda konuşacağımız dört adımı izleyerek boş zamanınızı hayatınızı değiştirebilecek bir iş kurmak için kullanabilirsiniz. Bilkent Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra girişimcilik serüvenime başladım. Yazılım geliştirme odaklı girişimimle başarılı bir çıkış yakaladım. Dublin'de M B A yüksek lisansımı tamamladıktan sonra ilk şirketimi sattım. Şimdi ise daha büyük bir şirket kuruyorum. Ayrıca dünyanın en büyük girişimcilik topluluğu olan startups nokta com'da da startup danışmanlığı yapıyorum. Bunları neden anlatıyorum? Çünkü bugün size anlatacaklarım bu tecrübelerden geliyor. Hazırsanız Girişimci Yatırımcı başlıyor. Girişimci Yatırımcı. Başarılı bir iş kurmanın sırrı aslında bir sır değil. Nasıl para kazanılır videoları buradaki asıl ana konuyu görmemize engel olabiliyor. İşin özü şu basit formüle dayanıyor. Bir, bir sorun tespit ediyoruz. İki, sorunu çözüyoruz. Üç, buradan kar ediyoruz, para kazanıyoruz. Dördüncüsü de sürecimizi geliştirip tekrarlıyoruz. Bu formülü daha detaylı inceleyeceğiz ve basit adımları izleyerek işini kuran insanların örneklerinden bahsedeceğiz. Ama başlamadan önce bir uyarı var. İlk adım hemen harekete geçmek. Videoları izlemeyi, fikir aramayı ya da doğru zaman beklemeyi bırakın. Başlamak için bir sebep ya da ilham da beklemeyin. Sadece başlayın. Yol size görünecektir. Birinci adım, sorunları nasıl tespit ederiz? Sorunları çevrenizde bulabilirsiniz. Günlük yaşamınızda karşılaştığınız zorluklar, iş hayatınızdaki verimsizlikler veya hobilerinizdeki eksiklikler, ulaşamadıklarınız, bunları bir yere not edin. Bu sorunları çözmeye çalışın. Çözüm geliştirebileceğimiz her sorun potansiyel bir iş fikri olabilir. Startups nokta com'da da sürekli şunu söylüyoruz. Zamanınızın yüzde seksenini probleme ayırmalısınız. Çünkü şu çok yapılan bir hata. Önce bir çözüm bulup sonra o çözüme uygun bir problem aramak. Bu girişimcilerin düştüğü en büyük tuzaklardan bir tanesi. Ben de çok yaşadım bunu. Tam tersini yapmamız gerekiyor. Problemi önce tespit edin, çözüm o problemden çıksın. Zaman zaman kendinizi bir çözümden başlayıp probleme doğru gitmeye çalışırken bulabilirsiniz. Bunu yaptığınızda farkında olun.
Ve hemen durun. Bu zaman ve kaynak kaybına yol açar. Hiçbir yere de götürmez sizi. Peki problem nasıl bulunur? Yakın zamanda bana danışan kuzenimin eşinden bahsedeyim. Kendisi e-ticaret yapmak istediğini söyledi. Hedefi ürünlerini işte Trendyol'da, Hepsiburada da vesaire satmak. Ona şunu söyledim. Probleme odaklan. Bir ihtiyacı bul ve bu ihtiyacı çöz. üç dört konuşma yaptık. Hala problemdeyiz. Problem üzerine çalışıyoruz. Çünkü burası çok önemli. Kendisi bir anne olduğu için anne ve bebeklerin karşılaştığı problemlere yönelmesinin daha mantıklı olduğunu konuştuk. Bir süre düşündükten sonra bebekli anneler için organik tekstil ürünleri fikrine ulaştık. Problem ne burada? Bebekler için kullanılan sentetik tekstil ürünleri mikroplastik içerikleri sebebiyle zararlı. Solunum yoluyla bu maddeler bebeklere zarar verebiliyor. Organik ürünler bu riski taşımıyor. İşte bu spesifik bir problem üzerine gidilebilir bir alan. Ve bu alanda mesela bir çalışma yapıyoruz. Dikkat etmemiz gereken iki temel şey var. Problem kime ait? Bu problemi kim yaşıyor? Hangi toplum, hangi demografik grup? İkincisi de bu problem ne kadar spesifik? Kadınlara ürün satacağım demek yeterli değil. Çok geniş bir hedef kitle bu. Spesifik bir gruba hedeflemek ve onların yaşadığı belirli bir soruna çözüm geliştirmek çok önemli. Örneğin sağlık sektöründe işte prematüre bebeklerin doğum sonrası karşılaştığı spesifik sağlık sorunlarına odaklanan ve bu sorunlara yönelik bir ürün geliştirilebilir. Bu örnekle vermek istediğim aslında hedef kitlesinin çok net olması işte. Prematüre bebeklerin aileleri. Problemi net bir şekilde ortaya koyuyoruz. Ancak sonra bu problemi nasıl çözebileceğimizi bulmaya çalışıyoruz. Bir problem tespit ettiniz ancak bu problemin gerçekten üzerine gidilmeye değer olup olmadığını anlamak için şu soruları mutlaka cevaplamamız gerekiyor. Bir, potansiyel pazar büyüklüğü ne kadar büyük? Bu problemi yaşayan ne kadar büyük bir kitle var? Bu problemi kaç kişi yaşıyor? Hedef kitle net mi? İşte problem geniş bir pazarda mı yaşanıyor yoksa niş bir segmentte mi? Bu insanlar bu problemi çözmek için ne kadar ödemeye hazır? Bu sorular sadece sizi doğru yöne yönlendirmekle kalmaz, aynı zamanda potansiyel yatırımcıların da ilgisini çekiyor. Venture capitalistler, risk sermayedarları her zaman şu iki kritik soruyu soruyorlar. Önce bundan başlıyorlar. Hangi problemi çözüyorsun ve pazar fırsatınız ne kadar büyük? Bunlar iş modelinizin sürdürülebilirliği ve ölçeklenebilirliği hakkında bilgi veriyor. Bu sorulara da net ve veriye dayalı cevaplar vermek işinizi sağlam temellere oturtuyor. Yatırımcıların ilgisini çekmek için size büyük bir avantaj sağlıyor. Benim de bu noktada bir problemim var. Bu videoyu hala beğenip beğenmediğinizi göremiyorum. Beğen butonuna basıp bana yardımcı olabilirseniz çok sevinirim. Listemize dönelim. Problemin çözümü. Bir problem tespit ettik. Harika. Şimdi ne yapacağız? Burada önemli olan şey şu: çözümünüz net, uygulanabilir ve test edilebilir olmalı. Çözüm üretirken genelde şu iki yoldan birini seçeriz. Problemi çözmeye insanlara öğretecek bir bilgi veya eğitim içeriği sağlarız veya doğrudan problemi çözmek için bir hizmet ya da ürün sunarız. Burada dikkat etmemiz gereken şey çözümümüzün mükemmel olması gerekmiyor. Bu yüzden M V P var işte. Minimum uygulanabilir ürün. Yani problemi çözecek en basit ve en temel versiyon bize yeterlidir. Bunun mantığı şu: bir şeyler sunmaya hemen başlıyoruz ve çözümümüzü gerçek hayatta test ediyoruz. Bakalım tutuyor mu? Problemin gerçekten karşılığı var mı? Bunu test ediyoruz. Bu yöntemle ilgili daha fazla öğrenmek istiyorsanız Yalın Girişim kitabı var. Eric Ries'ın. Çok güzel bir kitaptır bu konuda. Size daha fazla bir rehber olur.
Girişimci Yatırımcı'da konuk ettiğimiz arkadaşlarımızdan bir tanesi Flavus adında Kore kozmetiğe odaklı bir girişim kurdu. Türkiye'de Kore kozmetiğine ulaşmanın zor olduğunu fark etti. Aynı zamanda bu ürünlere olan talep de çok yüksekti. İnsanlar işte Koreli kadınların ciltlerini nasıl bu kadar iyi koruduklarını merak ediyordu ve bu ürünlere ulaşmak istiyordu. Bu arkadaşımız da bu problemi çözmek için e-ticaret sitesi kurmaya karar verdi ve başlangıçta ürünlerini Türkiye'ye getirip satabilmek için daha düşük bir stokla başladı. Ufak bir yatırım buldu. Kendi sermayesinin üzerine bir miktar yatırım topladıktan sonra işi büyüttü ve şimdi Flavus karlı bir iş modeline dönüştü. Bugün Türkiye'de adı gayet bilinen girişimlerden bir tanesi. Çok önemli olan noktalardan bir tanesi de hızlı geri bildirim almak. Ne kadar hızlı geri bildirim alırsak o kadar iyi. Müşterilerden gelen yorumlara dikkat edeceğiz. Onlara göre bu hizmetimizi, bu ürünlerimizi daha geliştireceğiz. Üçüncü adıma geçelim, gelir elde etmek. Artık problemi tespit ettik, çözümünüzü geliştirdiniz ve hatta test ettiniz. Şimdi sıra bu çözümden artık gelir elde etmeye geldi. Burada önemli bir soru var. Çözümünüzün değeri ne kadar? Bu değeri belirlemek için de üç kritik adım var. Bir, maliyetleri hesaplamak. Maliyetlerinizi hesaplayın. Yani bu ürün için harcadığınız tüm kaynakları hesaplayacaksınız. Bu sadece maddi maliyetler değil, aynı zamanda zamanınızı da kapsıyor. İkincisi, pazar araştırması yapın. Benzer ürünler için piyasadaki fiyatları inceleyin. Hedef kitleniz bu çözüme ne kadar ödemeye hazır? Bunu belirlemek gerekiyor. Üçüncü olarak da fiyatınızı belirleyin. Satış fiyatınız maliyetlerinizi karşılamalı ve size makul bir kar bırakmalıdır. Ancak fiyatınızı belirlerken müşterilerinizin algıladığı değeri de göz önünde bulundurmalısınız. Ben de başlarda fiyat konusunda zorluk yaşadım. Daha fazla kişiye ulaşmak için düşük fiyatlarla rekabet etmeye çalıştım. Ancak bunun sonucunda hem finansal olarak zorlandım hem de müşterilerin ürünlerime yeterince değer vermediğini fark ettim. Ne zaman fiyatlarımı arttırdım, işler değişti. İnsanlar ürünlerime daha fazla değer vermeye, onları daha ciddi şekilde değerlendirmeye başladılar. Hatta daha yüksek fiyatlar benim müşterilerimde bu gerçekten kaliteli ya, buna yatırım yapmaya değer algısı oluşturdu. Sonuç, daha fazla satış yaptım, daha fazla fiyata satış yaptım ve işlerim büyüdü. Son olarak buradaki birkaç tane daha önemli noktayı konuşalım. Çözümünüzün değerini müşteri belirler. Onlardan gelen geri bildirimler ve talepler ürünlerinizi geliştirmede size rehberlik edecek. Ürününüz veya hizmetiniz başlangıçta ücretsiz veya düşük maliyetli olabilir ama sadece başlangıçta. Zamanla bu değeri arttırarak gelir modelinizi geliştirmeniz lazım. E başlarken de yani bu işi mükemmel yapmak zorunda değilsiniz. Yani test edeceksiniz tabii ki. Sonrasında fiyat optimizasyonu yapabilirsiniz. Sonuç olarak ürününüz ne kadar büyük, ne kadar uzun süredir yaşanan bir problemi çözüyorsa müşterileriniz o kadar daha çok ödeme yapmak isteyecektir. Dördüncü adımda işinizi büyütmek için geliştirme ve tekrarlama. Ürününüzü piyasaya sürdünüz. İlk satışlarınızı yaptınız, geri bildirimler toplamaya başladınız. Şimdi sıra işinizi geliştirmeye geldi. Bu aşamada hem ürününüzü hem de iş modelinizi daha etkili, sürdürülebilir bir hale getirebilirsiniz. Müşteri geri bildirimleri çok önemli. Müşterilerin söylediklerine dikkat edin. Ürününüzün zayıf noktalarını görmenizi, eksiklerinizi tamamlamanıza yardımcı olacak. Aynı zamanda ana ürününüzün yanında başka ne ürünler satabilirim? Müşterilerimden ne talepler var diye Size bu geri bildirim sağlayacak. Bu şekilde de daha geniş bir hedef kitlesine ulaşacaksınız ve şirketinizi ölçeklendirebileceksiniz. Bu ölçeklendirmeye girmeye başladığınızda da artık süreçlerinizi optimize etmeniz gerekiyor. Daha fazla müşteriye ulaşmak için artık otomasyon kullanımı yapmak gerekiyor. Ekip kurmak gerekiyor. Ekibi büyütmek gerekiyor. Veya yeni pazarlar keşfetmek gerekiyor. Otomasyon artık yapay zeka çağında çok önemli. Tekrarlayan görevleri otomasyonla çözmek her zaman size zaman kazandırır. Aynı zamanda maliyetleri düşürür. Bunu her alanda sürekli olarak yapmaya çalışmanız lazım. Bunun önemini ne kadar fazla anlatsam o kadar yeridir. Şimdi bu noktada artık başarılı olmak için sadece başlamak yetmez. Bunu bir anlamamız lazım. Aynı zamanda o işe odaklanmak ve uzun vadede kalıcı bir şekilde devam etmek de gerekiyor. Bu süreçte karşınıza sürekli fırsatlar çıkacak. İnsanlar size diyecek işte ya şöyle de bir iş var, bu işe de girelim mi? Şöyle bir fırsat var, bunu yapalım mı? Bu duruma Shiny Object Syndrome deniyor. Yani parlayan nesne sendromu. Bu parlayan, cazip görünen fırsatlara kapılıp ana hedefinizden sapmak. Bu tür fırsatlara kendinizi kaptırmak dikkatinizi dağıtır, enerjinizi böler. Hem ana işinizde hem de yan girişiminizde başarınızı ciddi şekilde engeller. Örneğin hem işimi yapayım hem de kriptoda trade yapayım, hem yazılım şirketi kurayım hem de e-ticaret de yapayım gibi planlar sizi yalnızca yüzeysel sonuçlara götürür ve hiçbirini başaramazsınız. Bizim de şöyle güzel bir deyimimiz var. Bir koltukta iki karpuz taşınmaz diye. Bu doğrudur sevgili dostlar. Mesela şöyle de diyebilirsiniz. Türkiye'deki holdinglere örnek vererek onlar farklı iş kollarında çalışıyor, ben de yapabilirim diyebilirsiniz. Ama burada kritik iki nokta var. Onlar işe başlarken böyle mi başladılar? Cevap genellikle hayır. Çoğu holding ilk olarak tek bir alana odaklandı. O alanda başarılı oldu ve ardından diğer iş kollarına geçti. Üstelik Türkiye'de dünya çapında tanınan ve global ölçekte büyük başarılar elde eden holding sayısı oldukça az. Yok hatta. Çünkü çoğu şirket birçok farklı iş yaparken tek bir alanda mükemmel olmaya odaklanmıyor. Tam tersine tek bir işe odaklanıp o işte dünya standartlarında bir başarı yakalayan özellikle teknoloji girişimleri büyük sıçramalar yapabiliyor. Bugün sizlerle başarılı bir iş kurmanın temel adımlarını paylaştım. Bir sorunu tespit edin, sorunu çözün, gelir elde edin, geliştirin ve tekrarlayın. Başarı için en önemli şey harekete geçmektir. Evren harekete alkışlar. Sürekli bir fikir aramak, araştırma yapmak veya doğru zaman beklemek sizi pek de bir yere götürmez. Benim hayatımda değiştiren bu dört adım oldu. Eğer siz de bugün harekete geçerseniz sizin için de bu süreç aynı bu şekilde işinize yarayacak. Şimdi size bir sorum da var. Bugün hayatınızı değiştirmek için ne gibi bir problem üzerine çalışacaksınız? Ne yapacaksınız? Cevabınızı yorumlara yazın. Ayrıca bu video size bir şeyler kattıysa Girişimci Yatırımcı kanalına lütfen abone olun. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.